İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Xiaomi telefonlarında ikinci alan nasıl kullanılır onu göstereceğim. Bunun için öncelikli olarak ayarlar kısmına giriyoruz. M I U I'nin eski sürümlerinde özel özellikler kısmından buraya girebiliyorduk. Yeni sürümlerde ise bunun için ek ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan ikinci alan kısmına giriyoruz. Buradan ikinci alanı aç diyoruz. Şu an ikinci alan oluşturuluyor. Buradan şifre oluşturarak ikinci alana şifre koyabilirsiniz. Birinci ve ikinci alanın şifresi birbirinden ayrı olması gerekiyor. Şifre oluştur diyoruz. Şimdi oluştur. İkinci alanın ayarlarını buradan yapabilirsiniz. Parmak izi ekleme, şifre değiştirme, ana ekrana kısa yol ekleme gibi ayarlar var. Buradan verileri taşıyabilirsiniz. İkinci alanı silmek için buradan ayarlamaları yapabilirsiniz. İkinci alandan birinci alana geçmek için bu kısmı kullanabilirsiniz. Bu şekilde diğer alana geçiş yapabilirsiniz. İkinci alanda kullanacağınız tüm dosyalar, uygulamalar, veriler, hesaplar saklı kalacaktır. Eğer ikinci alanın şifresini bilmiyorsa kullanan kimse ikinci alana geçiş yapamaz. Bu şekilde bir telefonu iki kişi kullanabilir.